Bak hele gelen var mı?
Yok abi.
Görmedim.
Hayır. I need a weapon.
Bana acil silahları çıkma, çıkmamız lazım.
Vektör vereyim mi abi?
Yok yok gerek yok. Sen lootunu yap, ben D B ile oynayacağım. Ne oldu? Adam mı var?
U M P var abi.
Hayır.
Kaskımı buldum. Yelek lazım bana bir iki level. Yeleği bulduktan sonra go.
Bir var abi.
Bana iki level lazım şu anda. Aciliyetinden. Aha. Sandık. Kalkan. Benim canım çok çabuk gidiyor ya. Yeleğimi buldum. Daha bisikleti aldık da. Ben hemen şu başaya basayım. Bir şey değil mi? Bizim acilen gitmemiz lazım hızlı bir şekilde. Oğlum nereye atlamışız lan biz? Hadi gidelim.
Emre abi. Emre abi.
Hadi, hadi go.
Efendim abi.
Ne oldu lan?
Adam var, adam var, adam var.
Öldü öldü.
Çok iyi.
Buralar boş herhalde.
This is the future.
Bura... Ne olmuş buraya böyle? Aha. A- adamın sesini duydum.
This.
Allah'ını seversen şu. Sakın bana şunu vermeyin ya. Ha?
Evolution.
Koş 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 koş. Arabayla arabayla abini alıp gelsene Emre.
Tamam abi.
Ha. Bak. Film çekecek bak.
Geliyoruz abi.
Bak hele buraları ben yavaş yavaş alıyorum.
Güzel.
Yavaş yavaş gelin.
Şu var. Oo, arka tarafta çatışma çıktı.
Şuradalar.
Aynen aynen. Acilen bunları öldürmemiz lazım. Çok fena bir şekilde darlamamız lazım. Bunları çok var.
Geliyorum abi, arkandayım.
Hızlı oynayalım, hızlı hızlı. Ben yavaştan sağdan sağdan flankliyorum.
Şu kayanın arkasında olabilir.
Oy bak hele bu bot değil ha. Normal adam da bunu görmem lazım benim. Bak şu an beni kesiyor. Evde.
Fall back to safe zone.
Karşıda.
Fall back to safe zone.
Bak. Öldü, öldü.
Güzel.
Güzel vurduk. Çok sağlam vuruştu bu arada.
Abi cam, cam bas abi, cam bas.
Basacağım basacağım. Çok sağlam vuruş attım ha. Keko'ya. Efsaneydi. İyi döndüm orada. Bundan hemen bir tane silahımızı falan alalım. Mermi vesaire. Abi D B efsane ya.
Aynen. Ne oldu?
Marked a location.
Gördüm gördüm gördüm.
Marked a location.
Sola bak Emre. Kaldır abini, kaldır abini, tut, tut abini. Tut abini.
Tamam.
Tut abini.
Abi adam var, adam var.
Tamam tamam, bende o adam. Gördüm adamı.
Şurada.
Adam pingi var.
Gördüm en solda, en solda. Önünde Emre.
Adamın çok pingi var ha.
Önünde duvar dibi. Helalsin.
Adamın çok pingi vardı. Işınlandı benim yanıma.
M dört var abi, gel almak istedim.
Adam, adam kafasını çıkaramadı bu arada. Abi D B efsane ya. D B oyunun bitiş silahı ya.
M dört M dört de güzel. M dört alabilirsiniz.
dörtte hiç uğraşasım yok da neyse değil. Ya neyse M dört, M dört önemli. Abi D B ya.
Tamam.
D B gibi silah var mı ya?
Ben alayım abi o zaman.
Dur o zaman sen al. Gel bana, buraya bak bir şeyler attım. Alırsın devamlı.
Alan geliyor abi bu arada.
Gelsin. dört kişilik şeyimiz var mı, arabamız?
Ee, yok.
Hayır.
Şehre doğru oynayalım. iki kişilik arabayı alın isterseniz siz önden oynayın. Ben bu taraftan oynayacağım yürüyerek. En azından bir kişi support etsin. Aha adamı gördüm.
A- araba uzakta kaldı gibi.
Ama ka- kafayı vuramadım ya. Aha. Ne yapıyor lan?
Ar arkada.
Masmo. Ne diyeceğim bu Masmo. Bakayım, ha şeymiş. Botmuş. Bu da öldü. Ne diyeceğim, burada hep adamlar adamlar buraya akın etmişler bu arada.
Nasıl ölmedi ya?
Botu, botların yarısı buraya spam oluyor, ışınlanıp buraya geliyor.
Abi ben bir bandaj basıyorum.
Sen bandajını bas. Bu tarafları kolluyorum. Ben bu tarafları kolluyorum da.
Ben de e, ilk yardım kitlerini topluyorum abi.
Topla topla topla.
Lazım olur.
Ne diyeceğim, benim bu tarafta adam gelecek. Bana göre.
Geliyorum abi, şu an arkandayım. Yani yüz metre var aramızda.
Someone has been here.
Bu tarafta adamlar büyük ihtimal.
Someone has been here.
Benim bu tarafta olabilirler.
Someone has been here. Let's go.
Benim burada, benim burada, benim burada, benim burada.
Geliyorum.
Geliyorum abi.
Çok, çok kişiler ha.
Şaka yapıyorum.
iki üç kişi sıkıyordu en son bana.
O zaman biz şöyle direkt drop'a doğru oynayalım. Önlerini keselim. Bunlar drop'a doğru oynayacak büyük ihtimal.
Aynen.
Bana oynuyordu. Açtım.
yüz beş tarafından bir yerden mi oynuyor?
Power Plant'in ha?
Dur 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 dur.
Silah, silah.
Bu arada onlar öldüler ha.
Ha bir kişi öldü.
Attack the mark.
Direkt direkt mi öldü?
Bu adam hileydi ha yüksek ihtimal.
Niye? Duvar içine falan mı sıktı?
Şeydeydim, duvar arkasıydım. Duvarı taradı. Gözükmüyordum. Şarjör değiştirirken vurdum adamı.
Bu taraflar boş gibi duruyor. Adamlar compoundlarda pusmuş olabilirler ha.
Bakacağız. O adam beni nasıl direkt kovaladı mesela? Power Plant'in içinde duvardan sıkıyordu bana. O yüzden bana üç kişi gibi geldi.
Gibi mi geldi?
Öyle bir sıkıyordu ki üç kişi gibi hissettim diyorum.
Drop'ta adam olabilir önümde. Aynı adam var. Düştü. Naklandı bir. Devamı olabilir ha. Devamı olabilir. Smoke var çünkü.
Adama iyi pushladım ama. Adam hiç beklemedi.
Aynen.
Beklemedi yani.
Ha ben koruyorum, sen lootlan.
Ben şöyle bir tepelik bir yere geçeyim de buradan adamları kesmem lazım. Sağ taraf oynayabilir bak. yüz yetmiş tarafları var ya. yüz yetmiş tarafından hiç ben ses duymadım. Oralarda A V M'm var benim ya.
A V M var burada, gel al.
A V M'm var da. Şöyle ön tarafa doğru oynayalım. Bak bu smoke boş.
Ben attım.
Bir şey diyeceğim, bu smoke sen mi attın?
Ben attım. Ben attım ben.
Gel gel. Gel gel.
Adamın kıyafeti güzelmiş ha. Çektim adamın kıyafeti.
Dört kişi kalmış abi.
Gel bana doğru, gel bana doğru, gel bana doğru.
Scope var mı? üç. üç var mı?
üç bende şeyde takılı, D B'de takılı.
Arkandayım abi.
Tamam.
Adam zannettim ha, cilli adam zannettim şunu. Aha.
Heh,
O ne, o nasıl bir sprey lan öyle? Bak gel, geliyor ha, bize doğru geliyor.
Nereden?
altmış beş taraflarında. Gaz içi büyük ihtimal. Bize gelecek.
Alan dışı mı?
Aynen.
Alana düştü.
Tamam, diğeri gelecek.
Alana düştü.
Diğeri gelecek. Sıktığı düşmüştür.
Emre'nin odasından babayın penceresinin perdesini
Biri düştü. Biri düştü. Diğeri de bir tane daha var. Aha bir tane daha var yüz otuz tarafında. Koşuyor.
tamam.
Alana öldü abi.
Dur dur dur, yüz otuz taraflarında bir yerde.
Bunda da A V M vardı lan. Aa, o da alana düştü. Bitti. Ha, bitmedi mi?
Yes be, win is win.